Selamun aleyküm. Bugün miladi sekiz Aralık iki bin yirmi iki Perşembe, Hicri bin dört yüz kırk dört on dört Cemaziyelevvel. Günün ayeti. Allah tevbelerinizi kabul etmek ister, şehvetleri ardınca gidenlerse sizin büyük bir sapmayla sapmanızı isterler. Günün hadisi. Bir sürüye salınan iki aç kurdun sürüye verdiği zarar, kişinin mal ve şeref hırsıyla dine verdiği zarardan daha fazla değildir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz altmış üç Şili, Santiago'da bulunan bir kilise nedeni belirsiz bir yangın sonucu tamamen yandı. iki binden fazla kişi öldü. bin dokuz yüz yirmi üç İstanbul'da Ağa Han'ın mektubu dolayısıyla gazetecileri yargılayacak olan İstiklal Mahkemesi'nin üyeleri belli oldu. Hindistan Hanı Ağa Han'la Emir Ali, hilafetin kaldırılmamasını tavsiye ettikleri bir mektubu Türkiye Cumhuriyeti hükümetine göndermiş ve bazı gazeteler gizli tutulan bu mektubu yayınlamışlardı. Bu olayın kurgu olduğu her halinden belliydi. bin dokuz yüz kırk bir Pearl Harbor saldırısından bir gün sonra A B D Kongresi Japonya'ya savaş ilan etti ve İkinci Dünya Savaşı'na resmen girmiş oldu. Japonya önceki gün Pearl Harbor körfezinde ani bir baskınla A B D'nin buradaki donanmasını imha etmişti. bin dokuz yüz seksen yedi Siyonist işgal altındaki topraklarda yaşayan Filistinliler intifada hareketini başlattı. Arapçada ayaklanma anlamına gelen intifada, taşlarından başka hiçbir silahı olmayan Filistinli çocukların ve gençlerin dünyanın en teçhizatlı ordularından birine karşı verdiği mücadelenin adıdır. İntifada hareketi zamanla Filistin direnişinin dünya çapındaki sembolü olmuş ve tüm zulüm altındaki halklar için örnek oluşturmuştur. bin dokuz yüz doksan bir Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin'la Ukrayna ve Beyaz Rusya Cumhuriyetlerinin devlet başkanları Bağımsız Devletler Topluluğu'nun kuruluşunu ilan ettiler. Komünizmin çöküşünün ardından dağılan Varşova Paktı'nın yerini doldurma çabası içinde olan Rusya, Bağımsız Devletler Topluluğu'nu kurarak eksilen nüfuzunu yeniden artırma düşüncesindeydi ve doğal müttefiklerini A B D'ye kaptırmak istemiyordu. iki bin Şartlı salıverilme yasa tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Bundan sadece adli suç işleyenler istifade etti ve yaklaşık kırk bin tutuklu ve hükümlü serbest bırakıldı. iki bin on altı Mısır'da iki bin on üç yılında darbeci Sisi'nin iktidarını gasp ettiği seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin oğlu Usame Mursi tutuklandı. Avukat olan Usame Mursi'nin tutuklanma sebebinin iki bin on üç yılının Ağustos ayında polisin yüzlerce göstericiyi katlettiği protesto gösterisine katılımıyla ilgili olduğu belirtildi.